Merhaba arkadaşlar. Ee, Bu bölümde Revolve komutunu göreceğiz. Daha önce Extrusion görmüştük. Revolve komutu e, ben burada buraya aldım ama burada Create panelde. E, Revolve ne yapıyor? Bir kapalı profili bir eksen etrafında, ekseni seçiyorum şimdi. Eksen etrafında çeviriyor. Buradan açısını ayarlıyorsunuz. Ee, buradan ne şekilde olacağını belirliyorsunuz. Örneğin bir yüz, bir düzlem olsun. Bir düzlemden başlayıp e, bir düzleme kadar gitmesini sağlayabiliyorsunuz. Yönünü belirleyebiliyorsunuz. Ee, one side dedik. İşte two side diyoruz. Yani o zaman ne oluyor? Ee, yüz seksen değil de bunu mesela kırk, kırk, kırk beş yapalım. Ee, ikinci açıyı da belirliyorsunuz. Two side'da burada kırk beş yaptık mı örneğin? Ne, ne oldu? İki tarafa da şey verdi. E, Revolve iki tarafa da çevirmiş oldu bu profili. Ve böyle katı model oluşturdu. Burada eksenimiz zaten e, eksen etrafında oluyordu. Burada tutamaçlardan da kontrol sağlayabiliyorsunuz. Diğer yöntemimiz ise full idi. Full zaten yüz seksen derece ile full aynı şey oluyor. Ee, burada biz ne yaptık? Bir tane aks, aks çizmiştik daha önceden. Bir profil aks etrafında çevirdik. Alternatif olarak Revolve komutunu kullanarak şuraya, ben buraya taşımıştım. Buraya şurada şöyle bir işaret oluyor. Ona tıkladığınızda buradaki menüye geliyor. Revolve dedim, tıkladım. Bu sefer ben orijinden e, şöyle yapayım. Örneğin şuradaki ekseni seçeceğim aks olarak. Bu aks etrafında çeviriyor bu sefer. Yine aynı özellikler geçerli. Bir de buradan New Body, e, Join, Cut gibi seçeneklerimiz var. Bunları zaten ileride de göreceğiz. Bunlar ne yapıyor? E, sahnede iki gövde varsa işte eğer temas ediyorlarsa join ile join yapıyoruz. Yoksa bunlar iki ayrı body oluşturacaklardır burada. E, New Component dediğimizde de yeni bir yeni bir parça oluşturmuş olacak. Şimdilik bunu da geçelim. Burada daha önceden hazırladığım bir gövde var. Ee, aks olarak bir çiz, bir cismin kenarını, köşesini de seçebiliyoruz. Onu da belirtelim. Revolve dedik. Profilimiz seçili. Aksisimiz seçtik. Bakın bu şekilde oluşturduğunda cut, otomatik olarak cut oluşturdu ve sahnedeki bir body'yi kesmiş oldu bu. Burada join dersek bu iki body'yi birleştirecek, tek bir body oluşturacaktı. Ama e, intersect desek bunların birleşimini, kesişim kümesini alacaktı. İkisinin kesiştiği hacmi bırakacaktı bizlere. Ve burada new body dediğimizde burada ikinci bir body oluşturacaktı. Şöyle görelim. Ya da şuradan tıklayıp tekrar düzeltelim. New body değil de bunu E, new component diyebilirdik. O zaman da burada bir komponent oluşturmuş olacaktı. Komponent meselesini daha sonra göreceğiz. Nedir komponent? Ona bakacağız ileride. E, şu anda biz body'ler tanımamız bizler için yeterli. Tekrar gelelim buna, düzeltelim ve biz bunu e, ne yapalım? Evet, buradan işte yüz yirmi derece iki yönlü simetrik dediğimizde iki yöne yüz yirmi derece vermiş oluyor başlangıçtan itibaren. Bunları kontrol edebiliyoruz bu şekilde. Ee, sanırım e, ha, bir önemli özelliğimiz daha var. Onu da anlatmadan geçmeyeyim. OK dedik, böyle bıraktık. Bir profili bakın kap, bir e, cismin yüzeyindeki bir e, bir yüzeyi yüzeyini de revolve yapabiliriz. Burada tıkladık. Axis olarak bakın burayı seçiyorum ve açı olarak da yüz yirmi derece diyelim örneğin. Bakın bu şekilde herhangi bir cismin yüzeyinden de biz e, revolve çevirme işlemi yapabiliyoruz. Axis dedik. Böyle yüz altmış derece diyelim. Bu şekilde çevirip farklı geometriler oluşturabiliyoruz. Tabii biz burada ne yaptık? Ee, join dedik ama işte new body deyip ayrı, ayrı, ayrı bir gövdede oluşturabilirdik. O zaman önceki gövdeleri kapattığımızda elimizde böyle bir dilim olacaktı. Örneğin buradan tekrar yapacak olursak ee, bu sefer şöyle çevirelim. Bakın. Böyle değişik değişik e, varyasyonlar oluşturabiliyoruz. E, bu özellik Fusion'un çok güzel bir özelliği. Hazır e, bir yüzeyi, bir cismin yüzeyini, herhangi bir yüzeyini çevirebiliyoruz. E, gerçekten harika bir özellik. Çok pratiklik sağlıyor. Fusion, neredeyse bütün komutlarda bu özellik var. Sweep'te olsun, Extrusion'da olsun. Mesela ben buraya Extrusion uygulamak iste-, isteyecek olursam ne yaptık? Create Extrude şuradan uyguladık mesela. Extrusion'u direkt buradan bu şekilde uygulayabiliyoruz. Veya aklınıza gelebilecek diğer tüm komutlarda yine bu şekilde, e, çalışıyor. Bilginiz olsun. E, bu da bir Fusion üç yüz altmışın en pratik özelliklerinden ve insanı gerçekten kullanmaya sevk eden özelliklerinden biri. E, hayata bayağı bir kolaylaştırıyor. E, ve bu arada bir şey daha atlamış olduk mu? Bakalım. Seçtik. Revolve dedik. Bakalım. Ee, Cut'ta bir şeyler görmüştüm. Evet. Burada Object to Cut var. Bu aslında şöyle bir liste oluyor. Ee, şöyle yapalım.
Şunları açalım ve nereyle nereyi çevirelim bakalım. Örneğin şöyle bir şey yapalım. Burada yapalım. Ee, seçtik. Bunu seçtik. Temas etmedi. Şöyle yapalım. Revolve diyelim. Select diyelim. Burayı seçelim. Evet. Ve bunu da iki yüz seksen derece diyeyim. Ve ya da üç yüz on diyeyim. Bakın. Burada Object to Cut seçeneğimiz var. Bu ne yapıyor? Ee, hangi hangi gövdeleri keseceğimizi belirliyor. Örneğin ben body biri iptal ettiğimde bu buradaki bu gövdeyi kesmesin diyorum. Ya da body ikiyi kapattığımda bakın bu gövdeyi kesmesin diyorum. Body üçü kapattığımda da body ikiyi açayım. Burayı kessin ama şu gövdeyi kesmesin diye seçeneklerim var. Bu da onun e, ayrı bir özelliği. Bunu da tanımış olduk. Revolve komutu bu kadar. Bir sonraki bölümde Sweep'le görüşmek üzere. Hoşça kalın.